Günaydın efendim. Tabii Suriye ile başlayacağız. Şöyle tarif edeyim, ben biraz e, negatif açıdan bakacağım. Tabii Esad'ın gidişinden hepimiz memnunuz. Orada kuşku yok. Şimdi Suriye fakir bir aileye doğmuş engelli bir çocuğa benziyor. İşi zor, kolay değil. Hepimiz ümit varız ama gerçekleri de görmemiz lazım. Evvela ekonomik açıdan bakalım. Gazze ile beraber ele alındığında uluslararası kuruluşlar yüz elli milyar dolardan bahsediyorlar. İklim değişikliği dolayısıyla üç yüz milyar dolar sözü verildi. Yani caman dört yüz elli milyar dolar söz konusu. Az bir para değil. Bu kadar likit sadece Çin'in elinde var. Çin de bir yere girdiği zaman inşaat işçileriyle beraber giriyor ki bu da Orta Doğu'da herkesin pek kabul edebileceği bir şey değil. Gelelim işin siyasi yanına. Şu anda muhalifler dört parçalı. Aralarında uzlaşmaya çalışacaklar. Tabii komşuları var, iki tane önemli komşu: İsrail ve Türkiye. İsrail hemen her gün bombalıyor ve bunu silah depolarını bombaladığını söylüyor. Aslında İsrail buradan biraz toprak, tabir caizse, tırtıklamaya çalışıyor. Özellikle Golan Tepelerinde. Ve İsrail bütüncül bir Suriye'den yana değil. Malum Kürtleri kolluyor. Türk tarafının talebi ise Kuzey Irak'ın, yani Türkiye'nin sınırlarının terörden arındırılmış bölge olmasını istiyor. Yani öbür diğer bir ifadeyle Y P G'nin bulunmamasını istiyor. Amerika'da IŞİD'e karşı Y P G'nin şart olduğunu ileri sürüyor. Bunları nasıl bağdaştıracağız bilmiyorum. Mülteciler konusu hiç kolay bir konu değil. Suriye'de işsizlik var, üretim düşük. beş altı milyon Suriyelinin gidişi hem gıda temini bakımından hem iskan temini bakımından çok büyük zorluk yaratacak. Onun için kısa vadede umut var olmayalım. Akaba'da yapılan toplantıya Amerika'da katıldı. Şimdi Amerika Trump adına konuşamıyor. Biden adına konuşuyor. İkinci Dünya Harbi'nden sonra Churchill Ruslarla müzakerede yanına seçimi kazanan İşçi Partisi temsilcisini de almıştı. Keşke Amerikalılar da Blinken'ın yanına Trump ekibinden birini alsalardı. Çünkü bugünlerde Amerika'nın sözü pek geçerli değil. Nasıl bir Suriye olacak belli değil. İş kolay değil. Çok umut var olmamak lazım ama Suriye'ye de yardımcı olmak lazım. Şimdi Türkiye istenirse askeri yardım verebileceğini söyledi. Kime karşı verecek? Kolluk kuvveti olarak mı verecek? Zaten bizim orada bir gücümüz var. Başkaları da askeri yardım gönderebiliriz derlerse işler daha da karışır. Bunu Suriyelilerin kendi aralarında halletmeleri lazım. Yani Suriye işi kolay bir iş değil. Rusların üsleri ne olacak o da belli değil. Dolayısıyla Suriye ipin üstünde yürüyor adeta. Gelelim Fransa'ya. Fransa'da siyasal kriz çözümlenmiş değil. Yeni bir başbakan atadı Macron. Bu aday tecrübeli bir siyasetçi, merkez sağdan. Acaba muhalefetlerin oylarını alıp bütçeyi geçirebilecek mi? Kore çok büyük bir başarıya imza attı. Bir demokrasi gösterisi yaptı. Cumhurbaşkanını suçladı ve şimdilik görevden aldı. Kuzeyimizde Gürcistan'da sıkıntı hala devam ediyor. Bir cumhurbaşkanı adayı vardı, futbolcu. Tek aday, karşısına kimse çıkmadı. Çünkü bu seçimin geçerli olmadığı kanaatindeler. Şimdi bu seçilmiş şahısla mevcut cumhurbaşkanı arasında bir ihtilaf çıkması kaçınılmaz. Mevcut Cumhurbaşkanı bu seçim geçerli değil diyor. Gürcistan da sıkıntılı çok. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan Etiyopya ile Sudan arasındaki denize mahreç ihtilafını halletti. Bu uluslararası planda da yankı buldu. Daron Acemoğlu çok doğru bir şey söylemiş. Bilinmez bir dünyada yürüyoruz. Ne olacağı belli değil. Hakikaten yarını öbür günü dünya öngöremiyor. İyi günler diliyorum, saygılar sunuyorum efendim.